Bitlis'in Hizan ilçesinde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Valilikten yapılan açıklamada bölücü terör örgütü mensuplarının Hizan ilçesine bağlı köy ve mezralarda bulunduğu gerekçesiyle saat yirmi birden itibaren ikinci emre kadar sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Valilik açıklamasında Bitlis ili Hizan ilçesi sınırları içerisinde bulunan Bilgili, Yaylacık, Sarıbal, Yeniçay, Yolbilen, Çalışkanlar, Gedik, Akyazı, Erencik, Otlukköy ve mezraları bölgelerinde bölücü terör örgütü mensuplarının bulunduğu ve barınma amaçlı sığınak, barınak tesis ettikleri bilgisi alınması neticesinde bahse konu bölgelerde örgüt mensuplarının yakalanmaları, halkımızın can ve mal güvenliğinin sağlanması için iki Temmuz iki bin yirmi üç Pazar günü saat yirmi birden itibaren ikinci bir emre kadar sokağa çıkma yasağı ilan edildi, edilmiştir denildi. Irak'ın kuzeyinde terör örgütü P K K'ya yönelik operasyonlar sürüyor. Son operasyon, son, son operasyonda dokuz terörist etkisiz hale getirildi. Açıklamayı Milli Savunma Bakanlığı yaptı. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde arazi arama tarama faaliyetleri sırasında bir grup teröriste sıcak temas sağlandı. Teröristlerin bulunduğu bölgeye yönelik hava operasyonu düzenlendi. Operasyonda dokuz terörist etkisiz hale getirildi. Konuya ilişkin Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada bölgede tek bir terörist kalmayıncaya kadar operasyonlarımız kararlılıkla sürecek denildi. Bölgede hava destekli operasyonlar sürüyor.